İki yıl aranın ardından herkese merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın, bayağı bir <laughs> geciktirdim. Hem kişisel sebeplerden dolayı hem askerliktir, biraz da iş durumundan dolayı e, YouTube'a hiç bakmıyordum bile. Basite indirgeyerek nasıl veri girişi yaparsınız, nasıl analizlerinizi yaparsınız veya atıyorum nasıl veri tarama veya veri temizleme yaparsınız gibi şeyleri baştan sona anlatmaya çalışacağım. Bu anlatımlarda sizin YouTube yorumlarınız ön planda olacak. Bu videonun zaten temel amacı da biraz daha Google Form'dan veri çekme videosunun altına gelmiş olan yorumlardan yola çıkarak çekeceğim bir video. Bunun için sizlere çok kısa bir, bir dosya oluşturdum. Bu dosyayı linkine mi eklerim veya hani link olarak paylaş, yani nasıl paylaşırım bunu bilmiyorum ama hani videonun açıklamalar kısmında bu dosyayı bulabileceğinizden emin olabilirsiniz arkadaşlar. İlk başta e, Google Form'dan e, veri çeken S P S S P S S'e aktaramayan arkadaşlar için hazırladığımı söyledim zaten bu videoyu. Ama şöyle de bir şey var, hani temelde hani e, birden fazla bir sebebi var. Teker teker onları yanıtlamaktansa hem bir video serisi olsun, bilgilendirici hiçbir şey yok. Tamam, veri girişimi şöyle işte value değerini şöyle değiştiriyorsun, böyle değiştiriyorsun, şöyle herkes anlatmış. Ama hani ne anlama geliyor hiç kimse bilmiyor. Yani benim eğitim anlayışımda da şu var, hani bir şeyi öğreneceksen tamam öğren. Ama hani ince detaylarını da biraz bilmek gerekiyor arkadaşlar. Ben bu videoyu hazırlarken de buna değindim. Ee, ama sıkmayacağım. Gördüğünüz gibi hani otuz kırk sayfalık şeyi yedi sayfaya indirdim arkadaşlar. Hani o yüzden hani bu dosyayı da indirmenizi tavsiye ediyorum. Uzatmadan başlayalım. Zaten yeterince uzatıyorum ben. Arkadaşlar da zaten konuşmamdan şikayetçi. Uykumuz geliyor hocam diyorlar. Yapacak bir şey yok. Ben çok yavaş konuşuyorum. Kusura bakmayın. Şimdi veri do- dosyası oluştururken ben üç e, temel şeye dikkat ediyorum. Bunu da sizin hani temelde dikkat etmeniz gerekiyor. Hani ben e, bunu birkaç kitaptan derleyerek oluşturduğum bir dosya. Yani temelinde bir kitaptan yararlanıyorum. O kitabı da hani iki kitaptan yararlanıyorum. Daha doğrusu iki kitabın da e, ismini paylaşacağım ama bir kitap yayından kaldırıldı arkadaşlar. O yüzden hani belki hani ikinci el kitapçılarda bulabilir misiniz bilmiyorum. Gerçekten ben İstanbul'da çok aradım arkadaşlar. Bulamadım. Hani belki benim ahmaklığım, onu da bilmiyorum. <laughs> Lafı uzatmadan veri dosyası oluştururken temelde dikkat edeceğiniz üç temel nokta. Verilerin kontrol edilmesi ve düzenlenmesi. Adım adım gidiyorum arkadaşlar. Şimdi Google Form'dan veri aktarırken arkadaşlar çok sıkıntı çekmiş. Bu sıkıntının temeli şu birinci <laughs> maddede yatıyor aslında. Bunun da benim hatam olduğunu düşünüyorum açıkçası. Çünkü ben cidden bu konuda kimsenin sıkıntı çekeceğini öngöremedim. Tekrardan kusura bakmayın.
Çünkü bayağı bir yedi sekiz ay önce gelen yorumlar var. O yüzden hani gerçekten herkesten özür diliyorum. O, bu durumla ilgili bunu göstermem gerekiyordu. İkinci, ikinci nokta olarak değişkenleri tanımlamak ve veri dosyasının yapısına kurulması. Bunda da aslında hiçbir şey yok. Zaten bir noktayı değiştireceğiz sadece. Üçüncü olarak da her değişken için veri girişinin yapılması. Zaten hani burada da çok şey yok arkadaşlar. Ama sadece hani bir soru, bir iki soru gelmiş. Hani string niye string oluyor, niye numeric oluyor? O aslında ikisinin <laughs> arasında da e, bir fark var tabii ki de var. Ama hani aslında işlemsel olarak da pek bir fark yok. Eğer ki numerik bir değerin içerisine string bir ifade sokup siz bunu herhangi bir işleme tabi tutmuyorsanız problem yok arkadaşlar. Şimdi veri ayarları neden gerek? Ben S P S S'i kurdum. Birkaç hani değişiklik yaptım mı yapmadım mı inan hatırlamıyorum. Çünkü silip baştan yükledim sizinle bir şeyler yapalım diye. Edit diyorum, Options diyorum ve burada sadece değiştirmemiz gereken data'nın altındaki şu değer. Burası standart olarak iki geliyor. Bakın şurada örnek olarak zaten göstermiş. Hani ne iki virgül, hani noktaya veya virgülden sonra kaç basamağın gözükeceği yani kaç basamaktan ibaret olacağı. Hani sen buraya gelsin iki dersin. Hani iki basamağın dışına çıkmaz. Hani altı dersin, altı basamak olur. Virgülden sonra da hiçbir şey gösterme dersin. Bu benim hoşuma gidiyor. Çünkü ben genelde Likert tipi ölçeklerle çalışmayı seviyorum ve size de bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Bu benim fazla önemsediğim bir durum değil arkadaşlar. Bunu tekrar söylüyorum. Mesela output sekmesi var. Hani maksimum bilmem ne bilmem. Yani gerek yok ya, zaten adam sana ayarlamış vermiş bunu. Hani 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 pozitif değer işte en çok bu kadar olabilir. Negatif değer en çok bu kadar olabilir. Yani buna hiç <laughs> gerek yok arkadaşlar. Sadece veri setinin düzgün görünmesi için ben şuradaki virgülden sonra kaç basamak görünecek kısmını değiştiriyorum. Tekrar slaytımıza dönelim. Ama şöyle de bir şey var, hani e, her şeyden de videonun başında da dedim hani bir şey öğrenelim ama hani detaylı öğrenelim diye. Ben buraya general sekmesi altındaki önemli e, yerleri bir hani o kadar menünün içerisinde kendime göre veya hani karşılaştığım sorunlara göre, benim en çok karşılaştığım ve YouTube yorumlarından gelen problemler de şu. Hani biz veriyi giriyoruz. Nereye gireceğiz hocam? Değişkenleri tanımlama. Nereye tanımlayacağız? Veri görünümü, ondan sonra değerler görünümü. Bir insanın yaşı şey çıkamaz hacı. <laughs> Hani iki nokta altı çıkamaz. Ya ikidir ya üçtür. iki nokta altı diye bir şey yoktur.
Hani bu ondalık sayı pek işimize yaramayacak burada. O yüzden sıfır olarak zaten otomatikmen değiştirdim ben. Ondan sonra bu neydi o? Heh, data kısmı. Hani burada da tarih kullanıyorsanız eğer ki kullanan birkaç arkadaş gördüm. Hani hocam olmuyor şöyle, gelin data işi, yani data, data işaretleyin bunu. Para birimi mi kullanacaksınız? Dolar işaretleyin veya atıyorum hani diğer seçeneği var veya hani soru kısmı var. Soru diğer seçeneğinden <laughs> oluşuyor sadece. Siz orada bir girdi istiyorsunuz ki hani bunu birazdan anlatacağım. Hani neden yapmamanız gerektiğini veya bu sizin kendi tercihiniz, yapabilirsiniz, yanlış değil ama hani bencesine açıklayacağım. Karşı çıkabilirsiniz. Yoruma da yazarsınız. Hocam şöyleyse böyleyse orada da hani medeni bir şekilde tartışırız bunu. String ifade vardır. Hani string de işaretleyebilirsiniz. Bu numarik bir değer olacak. Numarik işaret. Ondan sonra heh, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben burada zaten neyin ne olduğunu size açıkladım arkadaşlar. Nasıl yapacaksınız, nasıl şey yapacaksınız, ne işe yarar? Burada teker teker açıkladım arkadaşlar. Bu dosyayı indirirseniz sevinirim. Ondan sonra width demişim, işte kaç karakterden oluşacak? Hani kaç karakter ya bu yaş, hani en çok hani yani bunu değiştirmeseniz neden olur? S P S S dosyaları o kadar büyük dosyalar değil arkadaşlar. Hani, hani terabaytlar tutacak dosyalar değil. Hani taş çatlasın, hani hiç görmedim, bakın hiç görmedim. Taş çatlasın bir gigabayt tutar. Onun için de yani bu değeri değiştirmeyin. Yani yaş hani alt, ama normalde yaş ne olur? Hani üç yüz yaş, yani yüz yaşındaki bir adam bu ankete katılamaz. Sen buraya üç yazarsan sen buraya sadece dokuz yüz doksan dokuza kadar sayı yazabilirsin. bin yazamazsın. bini kabul etmez. Ama yani hiç gerek yok. altı diyelim. Ondan sonra bir sonraki başlık bize neyi ifade ediyor? Biraz şunu büyüteyim. Demin büyüttüydüm. Okunuyor mu, okumuyor mu diye kontrol etmek için. Şimdi burada ondalık sayıların virgülden sonraki kısmını. Ha, bak zaten biz burayı ayarlamamış mıydık ya? Biz bunu options'tan ayarlamıştık zaten. Otomatikman sıfır geldi. Label kısmı, yani İngilizce anlamı etiket. Hani Türkçe anlamı etiket kısmı. Hani yaşınız. Şimdi burada şöyle bir şey. Burada Türkçe karakter de kullanabilirsiniz. Soru işareti de, hani istediğiniz her türlü yabancı karakteri kullanabilirsiniz. Çünkü bu sizin değişkeninizi hatırlamak için kullandığınız bir etiket. Label adı üstünde etiket. O yüzden burada zaten burada belirttim. O yüzden diyorum bunu şeyin atıyorum buraya nelerin giremeyeceğini ben teker teker başlıklar haline yazdım. O yüzden bunu indirmenizi şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Values değeri. İşte arkadaşlar burada birazcık işler karışıyor. Şimdi Hocam işte ben biri hani bir arkadaş yazmış. Hocam ben beşli kart kullanıyorum ama e, yaş kısmında on tane seçeneğim var. Abartıyorum biraz. Hani cidden abartıyorum biraz. Arkadaşlar buraya istediğiniz kadar değer atayabilirsiniz. Bunun temeldeki sebebi, hani bilen arkadaşlar hani geçebilir buradan sonrasını. Bunun temel sebebi nedir arkadaşlar? Buradaki yaşı şöyle ben daha iyi anlatabilmek için şuradaki bir veri setinde yaş kısmına gelelim. Şimdi on sekiz, yirmi beş, yirmi altı, otuz iki, otuz üç, otuz dokuz diye bakın arkadaşlar, bunlar sayı gibi gözükse de aslında bunlar temelde string bir ifade. Yani şurada da görüyorsunuz. Hani bunu nasıl adam toplasın, çarpsın, çıkarsın, bölsün. Yani yapamaz. Bunun için biz buraya şu şekilde dolduracağız. Arkadaşlar bundan sonrasını hızlandıracağım ben. Hem, e, sıkılmamanız için hem de videonun uzun olmaması için. Nasıl girileceğini anlatıyorum arkadaşlar. İlk başta bir yavaş anlatayım. Şimdi bu bizim e, bu soru anketimizin içerisindeki sorunun birinci cevabı arkadaşlar. Şimdi ben bunu kopyala diyorum arkadaşlar. Buraya geliyorum. Values kısmına geliyorum. Buraya bunun değerine birinci cevapta arkadaşlar, değil mi? O bir. Buraya diyorum C T R L V yapıyorum. Edit diyorum. Tekrar bundan sonrasını hızlandırıyorum arkadaşlar. Otomatikman gireyim ben hemen. Şimdi arkadaşlar ben bu değerleri buraya girdim. Bu değerler e, temelde dediğim gibi hani e, bu bilimsel bir açıklama değil. Bu tamamen benim yorumum <laughs> arkadaşlar. Bu arada hani gidip hocam aslında böyle falan demeyin yani, yerler sizi. O, açın kitap okuyun. Özellikle size paylaşacağım birkaç tane kitap var. Açın onu okuyun. Bunu değil ama yani kullandığım ifade bu arada yanlış bir ifade değil. Ama bilimsel bir <laughs> ifade değil. Bunlar temelde birer string değer. Ben bunları S P S S'in işlem yapı-, yapabilmesi için arkadaşlar, hani bunlar atıyorum yani yirmi beş, on sekiz yirmi beş işlem yapamaz ama biri toplayabilir. Hani değeri bunun bir. Hani biz burada atıyorum yani, e, temelde S P S S aslında çok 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 basite indirgemiş olursak buradaki atıyorum on sekiz yirmi beş, yani kaç kişi biri işaretledi, kaç kişi ikiyi, kaç kişi üçü vesaire işaretledi altıya kadar bunun bütün değerlerini, şuradaki değerlerini toplar ve kişi sayısına, katılımcı sayısına bölerek size bir ortalama değer, e, oluşturur. Şuraya bir hmm, geveze işareti falan koyayım. Bundan sonrasını geçebilirsiniz arkadaşlar. Bunun da temeli bir sorudan oluşuyor. Hocam demiş, yani YouTube yorumlarından bir tanesi, hani görebilirsem şuraya bir şeyini de fotoğrafını da koyabilirim diye düşünüyorum. Hocam demiş, hani string mi, yani benim diğer seçeneğim var ama bunların hepsi a, a. Neyse ben bunları tekrar gireyim, konuşayım biraz da. A, hocam demiş, hani e, benim e, string ifadelerim var. Hani bunları giremiyorum, nasıl girebilirim? Hani nasıl olarak nasıl bunlarla işlem yapabilirim? Şimdi arkadaşlar diğer ifadeleri biraz kafa karıştırıcı bir ifadelerdir. S P S S'te cidden benim en sevmediğim ifadelerdir ve ben hani başta da dediğim gibi ben genelde Likert tipi veya sayılar sayılarla hani S P S S'te uğraşmak daha kolaydır arkadaşlar. Zaten işlemleri kendisi yapıyor. Size önerim şu: eğer diğer seçenekli sorularınız varsa, bu arada sol elim kırık, o yüzden biraz yavaş <laughs> giriyorum, kusura bakmayın. Hani diğer seçenekli e, sorularınız varsa şunu yapın. Eğer toplanmış e, bir ifade varsa, yani çoğunluğun cevabını vermiş, ortak bir cevap vermiş olduğu ortak bir cevabı varsa bunu kullanın arkadaşlar. Diğer türlü e, sizi çok yorar. Teker teker siz buraya bir deyip işte şu şunu dedi, iki deyip şu şunu girdi diyemezsiniz. Ha, non-parametrik testler tabii ki de var. Onları göstereceğim ama e, yorulursunuz arkadaşlar. Burada e, geçiyorum çünkü daha sonra veri veri girişinde ve veri tanımlama veya temizleme bir sonraki video olacak bu arada bu. Bunu da size detaylı bir şekilde anlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Value değerlerimizi tekrar girdik. Missing değeri var burada. Burada boş olarak gelir. Çünkü e, bu şu demektir. Iskalanan veriyi ben ne yapacağım diye soruyor S P S S size. Hani ıskalanan değer boş olarak, yani şöyle bir e, hücre olarak görünür. S P S S buna eğer siz buraya bir şey girmiyorsanız kesinlikle girmez. No missing value diyelim. Burayı anlatacağım zaten size, hani veri tanımlama ve temizlemede. Onun için ıskaladım burayı arkadaşlar. İndirin ya şunu, indirin indirin arkadaşlar. Bak teker teker açıkladım. Bak ne demişim. Bak oku, izle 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 bak. Uzun değişkenlerin adları falan, yani kaç değer alacak burası ya. Hani kaç basamaklı olacak daha doğrusu sayı. altı basamaklı olacak burası. Burası ne? Hani bak zaten işaret çıkıyor. Bu eski sürümlerinde çıkmıyor. Bu galiba hmm, S P S S yirmi bir bu sürüm. Hani hani sola mı yaslı olsun, ortalı şey, e, sağa mı yaslı olsun veya ortalı mı olsun onu belirtiyor. Measure. Hani bu, bu otomatik scale olarak gelir. Şimdi Bu arada şu role hiçbir değere yaramaz. Burası input olarak kalsın arkadaşlar. Bunu, bunların ne işe yaradığını ben de bilmiyorum ama şu scale kısmını anlatayım. Şimdi burada hem scale, scale kalsa da bu arada hani e, olur mu derseniz olur, ben bir hata almadım ama bir kitapta şunu yazıyor. Eğer ordinal ve nominal değer belirtmeyip scale olarak kalırsanız bazı pivot tablolarda hata alabilirsiniz diyor. Şimdi scale kısmını ben zaten şey measure kısmını zaten ben burada size detaylı bir şekilde anlattım diye ee, bakalım şurada measure, aynen ben burada size detaylı olarak anlattım. Şimdi genelde ordinal ve nominal değer kullanılıyor demiştim zaten burada. Şöyle de bir şey var. Hani scale olsa ne olur? Pivot tablolarda e, sıkıntı yaşarsınız. Mesela cinsiyet nominal bir değerdir. Yani değişmez arkadaşlar. Bir kadın yani tabii ki de hani cinsiyet özgürlüğü var falan filan, bu mevzulara girmiyorum. Beni sakın yanlış anlamayın. Ama hani benim uyguladığım tabloda hani ben değişmiyor. Kadın mısın erkek misin arkadaş? Bunu soruyorum basit bir şekilde. Po- politik bir cevap verme bana. Veya atıyorum buraya belirtmek istemiyorum dediğin zaman ordinal bir değer oluyor. Yani hani ben bunu nominal bir değer olarak kabul ediyorum diyorum. Eğer sınıflandırılmamış bir şey varsa atıyorum yani eğitim seviyeniz gibi. Ha, buraya da yazmışım aynen. Eğitim seviyesi hani sınıflandırılmamıştır. Kişiden kişiye olarak değişir. Hani bir kadın yani şöyle bir önerme olur. Hani eğer bu değer hani ordinal değil de nominal bir değer olsaydı şöyle düşünebilir. Hani kadınlar sadece ilkokul mezunudur gibi bir e, basit bir önerme kurdum şu anda, ne kadar doğru veya ne kadar yanlıştır bilmiyorum ama bunun e, ordinal bir değer arkadaşlar. Eğitim durumu ordinal. Kişiden kişiye değişmeyen şeyler nominal değer olur. Eğer değişiyorsa eğitim seviyesi gibi ordinal olur. Bu kadar basitti arkadaşlar. Burada da zaten scale kalsa ne olur hocam derseniz hani hiçbir şey olmaz. Ben e, sadece yaşı işte e, mesela ordinal işaretlerim diyelim. Değil mi? Hani geldim. Hani ya doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Arkadaşlar indir bu dosyayı, tamam mı? Mesela ordinal mi? Evet lan ordinalmiş ya, tamam. Tamam dersin yani. Hani bu kadar da scale kalsa da pek önemli değil arkadaşlar. Scale olsun. Pivot tablo kullanıyorsanız kullanın arkadaşlar. Son bir iki dakikada şu Google Form'dan veri aktaramayan arkadaşlar için hani bunu nasıl yaparız, nasıl e, düzenleriz, hani ben aktaramadım, hata alıyorum gibi diyen arkadaşlar vardı. Onu e, hakkında bilme, yani temel olarak birkaç sebebe ayırdım ben bunu. E, onun onlardan bahsetmek istiyorum. Şunu bir indirelim isterseniz. Zaten ben burada açtım da.
Böyle açtık. Şimdi arkadaşlar biz bu dosyayı S P S S'e yüklemeye kalkarsak hata alacağız. Ve bu hatada da bize hiçbir şey yazmayacak arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir kapatayım. Yes, no. Tekrar bir S P S S sayfası açıyorum. Değil mi? Ya bunu şöyle de yapabiliriz. Hani ben, e, veri karışmadan yani burada file deyip new deyip hani data da diyebilirdim. Hani ben kapatıp açtım. Hani aklınız karışmasın diye sıfırdan başlıyoruz dedik. Şimdi buraya gelip file kısmından open data, yani işte data dedikten sonra şimdi documents'lar kısmına ben dosyayı indirilenlere indirdim. Bakın burada boş gözüküyor. Burada tutup Excel file seçiyoruz arkadaşlar ve deneme anketi bir. Şimdi bunu open dediğimiz zaman hata verecek. Bakın hata verdi arkadaşlar. Neden? Şimdi siz bu bunu indirip okumazsanız eğer hata verir. Bakın en başta ne dedik? Bu değişkenler her şey, e, şimdi şunu ben bir Excel dosyasını açayım. Öyle daha iyi anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar bu Excel dosyasında şu birinci satır arkadaşlar değişkenlerinizin ismi olacak satır. Zaten biz bu dosyayı yüklediğimiz zaman size soracak, işte birinci satırı değişken satırı olarak tanımlıyorum. Kabul ediyor musunuz? OK'ye tıklayacaksın. Hop tamam çekecek. Şimdi arkadaşlar biz ne demişiz burada bakın. Özel karakter, yani Türkçe karakter ve hani şunlar yer, yani özel semboller, soru işareti falan filan yer alamaz. Şimdi anket dosyasına giriyoruz. Yani değişkenlerimizin name'i olacak bunlar, yani ismi olacak. Yaşınız demişiz, bak şey var, soru işareti var. Hani bu olmaz. Sen buraya geleceksin, yaş yazacaksın. Cinsiyet yazacaksın. Kesinlikle Türkçe karakter, yabancı karakter kullanmayacaksın. Eğitim yazacaksın. Sen buraya meslek yazacaksın. Gelir gibisinden yazıp atıyorum günlük ortalama araba kullanma süreniz kaç saattir falan filan diyor ya arkadaşlar. Ya bunu sil. Mesela günlük ortalama de, tamam mı? Şuraya geç. Şöyle mesela bu ü'yü de mi kabul ediyor? Türkçe karakter falan filan. Günlük yaz. Günlük, günlük. Marka. Bunu bak, kısa ve öz arkadaşlar. Burası çünkü karakter, karakterlerimizin ismi olacak. Satın alırken mesela çat. Şu mesela farklı bir değişken isimlendirme yöntemi kullanalım burada da. Böyle hani hiç boşluk bırakmadan sadece baş harfleri büyük şekilde yapalım. Ben burayı hızlandırıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, benim değişkenleri tanımlamam bitti. Eğer bakın tekrar bir kontrol edelim. Değişken isim, değişkenlerde bir hata var mı? Şimdi yok gibi gözüküyor değil mi arkadaşlar? Şimdi bunu yüklemeye çalışırsak bu arada yine hata alacağız arkadaşlar. Nedeni şu. Siz Google Form'dan veri çektiğiniz zaman şurada tarih kısmı kalıyor ya, siz bu tarih kısmına sil diyeceksiniz arkadaşlar. Bizim tarihle bir işimiz yok. Ondan sonra bunu isterseniz dosya deyip farklı kaydet, isterseniz aynı dosyanın içerisine kaydedebilirsiniz. Yine indirilenler kısmına kaydedeceğim ben. Deneme anketi iki yapalım arkadaşlar bunu. Kaydet diyelim. Şimdi gelelim bunu S P S S'e yüklemeye çalışalım. Nerede o S P S S? Aynen. Burada diyorum open diyorum tekrar. Data diyorum. Excel file'ı seçiyorum. İkinci dosyayı open diyorum. Bakın worksheet diyor, yani çalışma kitabı. Ben zaten bir sayfam var ya. Ondan sonra işte burada reading values name of the data balmana bakın diyor ki ilk satırı ben değişken satırı olarak kabul edeyim. Yani bunu işaretlemezsin. Sen teker teker buradan verilere gelirsin. Belki ilk satırdan itibaren başlıyordur. Google'dan çekmemişsindir, başka bir yerden çekmişsindir. Ben kullanmadım başka sistem bilmiyorum. Hani dediğim gibi burada ilk satırı data satırı olarak okuyayım. Oku kardeşim diyorum ya. Aralığını aralığını salın arkadaşlar, gerek yok. Hani şu aralıkta hani şu şu değerler arasında şu şuraya atıyorum beş bin kişi rank edindir. Range kısmı atıyorum bin kişisini al dersin. bin yazarsın, yapıştırırsın. Bu kadar arkadaşlar. Okey diyorum. Çat, bakın verilerim aktar, veri değişkenlerim aktarıldı arkadaşlar. Data view'e görüyorum. Bakın aa, verilerim de burada. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, verilerim de burada. Şimdi bu verileri nasıl düzenleyeceğiz? Sahip olduğunuz marka yazmış, şöyle yazmış, böyle yazmış. Bunları geleceksiniz arkadaşlar. Value değerleri, bakın value değerleri boş arkadaşlar. Çünkü biz bunları Excel'den aktardık. Şimdi deminki yaptığımız kısma gelelim. Evet arkadaşlar. Bunun değeri, değerlere girdik. Burada spelling denilen bir şey var. Bu hecelemek demek. Hani hani şuna tıkladığın zaman, şöyle spelling dediğin zaman no spelling errors found. Yani herhangi bir heceleme, herhangi bir boşluk hatası yapmamışız arkadaşlar burada. Hani herhangi bir hata yapmamışız. Herhangi bir hatadan söz etmiyor bize. Okey diyoruz. Ve artık bu değerler hani bir değeri şuna eşit, bir şu değeri buna eşit diye girdiğimiz zaman bakın yaş kısmına gelelim arkadaşlar. Yaşınız diyor.
Şimdi arkadaşlar bu değerlere girdiğimiz zaman buraya geliyoruz. Bakın hala da aynı şeyler var. Hani bunun nasıl değiştirildiğini de hani bir sonraki videodan veri tanımlama ve veri tanımlama ve temizleme tekniklerini de göstereceğim size arkadaşlar. Çünkü onun konusu bu veri girişiydi. Burada hani siz panikle, panikleyebilirsiniz. Hani burada bak mesela şurada bir yazım hatası var. Görüyorsunuz ben burada boşluk bırakmamışım. Hani belki size gözünüze çok şey göründü ya burası. Hani ya verimi acaba kaçırdım, niye burada bir iki yazmıyor veya atıyorum cinsiyete gelelim. Cinsiyette şöyle şey diyelim. Bir her zaman kadındır bende. İki erkek. Okey tıklarım. Okey tıkladığımız zaman şimdi zaten bir yazan yere kadın, iki yazan yere erkek geliyor. Şimdi bakalım, aa bir yazmıyor, iki yazmıyor ya neden bu böyle oluyor demeyin arkadaşlar. Bunun değiştirmesini göstereceğim size. Bunu ben S P S S'i sıfırladığım için oldu mu? Büyük ihtimal sizde de böyle gözükecek. Onun için Analyze'a gelin. Ondan sonra buradan işte, de, işte tanımlayıcı istatistikler diyor. Frekans deyin. Bakın ben burada zaten yapmışım. Şimdi buraya geliyorsunuz. Yaşa tıklayın. Atın. İstatistik deyin işte standart yani sapmasını, işte varyansını, minimum, maksimum değerini falan filan istedim. Çünkü ben, <laughs> demin ben de bir şey yaptım. Bir tedirgin oldum. Videoyu falan durdurdum o yüzden. Continue deyin. OK dedikten sonra bakın ya bak missing value sıfır. Hani şimdi alın şunu, bunu yapmanız belki zordur. Hani şu anki sadece hata olmadığını göstermek için ve veri setim hani verilerim az olduğu için gösteriyorum. on dokuz katılımcı var şu an için. Yani bak on sekiz yirmi beş arasında kaç kişi varmış? Bir kişi varmış. Cidden öyle mi diyelim? Bakalım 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 hop. Aha bak on sekiz yirmi beş yaş. elli beş yaş ve elli beş yaş üzeri kaç kişi varmış? Onda da bir kişi varsa. Bak gördüğünüz gibi tutarlı verilerimiz. O yüzden bir e, sıkıntı yok arkadaşlar. Veri e, Google'dan veri aktarma için sorularınızda bir diğeri de atıyorum e, böyle Google'dan veri çekmemişsinizdir. Kendiniz girmişsinizdir veya bir formül çek eşliğinde almışsınızdır bu soruları. E, formül kabul etmiyor arkadaşlar istatistik. Eğer e, siz e, şey S P S S bunu şey S P S S formüllü bir Excel tablosu veya makro Excel tablosu kabul etmez. Bunun için siz bu verilerinizi normal bir Excel tablosuna aktarıp formülsüz bir şekilde e, yüklemeniz lazım S P S S'e. Başka da bir kaynakla, yani başka bir durumdan kaynaklanan bir hata görmedim bana gelen dosyalarda arkadaşlar. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Umarım bu video serisini, umarım bu, bu seriyi beğenirsiniz. İki yıl sonra tekrar bir şeyler anlatmak çok güzel. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.